on Kasım Atatürk'ü anma e, yıl dönümünden itibaren bir projeye başladık. Ve birlikte dedik ki ziyaretçilerimizle birlikte bir tabloyu yapacağız. Bir tablo ve bin tane de fırçamız vardı. Her bin fırçanın her birini her bir A V M ziyaretçimize dağıttık. Bu tablo, gördüğünüz bu tablo Maltepepark A V M ziyaretçileri tarafından hep birlikte yapıldı. Sizlerle yaptık. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık, teşekkür ediyorum tekrar. Ve dedik ki yüreklerin yer aldığı bu güzel tabloyu sonrasında el birliğiyle bir e, ihtiyacı olan bir kurum veya kuruluşa bağışlayalım. Şimdi geldik bağış sürecine. Ve bu projeyi başından beri destekleyen sevgili e, Vedat Özveren, Maltepepark A V M Müdürünü bu süreci tamamlamak üzere e, sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun Vedat Bey.
Öncelikle Kurtuluş Savaşı'nın önderi, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü yüreğimizin en derinlerinde bir kez daha saygıyla anıyoruz. Onu unutmadığımızı ve minnetle andığımızı göstermek için Nuit Reklam Ajansı danışmanlığında Bir Tablo Bin Fırça projesini hayata geçirdik. Proje kapsamında Atatürk'e verdiğimiz değeri yas tutarak değil, onun anısını yaşatarak alışveriş merkezi ziyaretçilerimizle birlikte tuvale resmettik. Bizler bu projeyle onu bir kez daha ölümsüzleştirmeyi hedefledik ve siz değerli katılımcılarımızla oluşturulan tablomuzu Atatürk'ün anısını ölümsüzleştirmeye devam edecek nesillerle geleceğe taşıması için gelen taleplerin içerisinden Medine Tayfur Sökmen Lisesi'ne bağışlamayı tercih ettik. Tablodaki renkler, figürler aslında fırça darbelerinin hepsi ülkemizde yaşayan her kesimden insanı temsil etmektedir. İstedik ki gençlerimiz bu tabloya baktıkça Atatürk'ün hayalini kurduğu cumhuriyeti görsün ve daim bilsinler, daima bilsinler ki farklarımızı kabul edip birbirimize saygı gösterdiğimizde, beraberce çabaladığımızda ortaya böyle güzel eserler çıkabilmektedir. Medine Tayfur Sökmen Lisesi'nin ve sevgili öğrencilerinin bu bilinçle bu anlamlı eseri en güzel şekilde muhafaza edeceğinden ve ev sahipliği yapacağından hiçbir şüphemiz yoktur. Bu projede bizi yalnız bırakmayan ressamlarımız Sayın Erol Yıldır ve Sayın Cemil Özçilek başta olmak üzere proje danışmanlığımızı yapan Nuit Reklam Ajans Başkanı Sayın Tuğba Kılıç Almalı ve ekibine, en önemlisi de bu tabloda emeği geçen tüm alışveriş merkezi ziyaretçilerimize yürekten teşekkürlerimizi sunarız. Saygılarımızla.
Tabii ki tabloyu bağışladığımız e, kurumun müdürünü buraya davet etmezsek olmaz. E, okul müdürümüz sevgili Haşim Bey'i ben buraya davet etmek istiyorum.
Türk milli kültürünü, medeniyetini, Cumhuriyet tarihimizi, İslam medeniyetini gelecek kuşaklara, sevgili gençlere aktarmak bizlerin görevi. Bu görev aynı zamanda sivil toplumun e, özel teşebbüsün de görevi. Bu sorumlulukla Maltepe A V M yapmış olduğu bir tablo bin dokunuş çalışmasını okulumuza değer buldular. Okulumuza hediye etmek istediler. Bizleri de mutlu ettiler. Bu çalışmaların devamını diliyorum. Bu çalışmaların devamında Maltepe Park A V M'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca bu güzel tabloyu yapan ressamlarımız Erol Yıldır, Cemil Özçiçek Beylere teşekkürlerimi sunuyorum. Bu çalışmanın fikir öncülüğünü yapan Nuit Reklam Ajansı'na ve ajans sorumlusu olarak Tuğba Hanım'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak da tabloda geçen Türk tarihimizi, bizlere emanet eden şehitlerimizi, baş, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle anıyor, teşekkür ediyorum. Evet, okulumuzun küçük bir hediyesi olsun. Ee, A V M müdürümüze de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Tablo gidiyor. Tabloyu gönderirken e, Atatürk'ü on Kasım'ın hatırasını, Türkiye'yi emanet etmek adına kocaman bir alkışla göndermek istiyoruz biz bu tabloyu.
Evet, kaldırın hocam şöyle. Gidiyormuş gibi yapın. Evet. Tamam, ee, şimdi yerine koyalım isterseniz, arabayı ayarlayalım.
Ön tarafa doğru getirecekler hocam.
Öyle mi? Çıkabilir miyim?
Çıkarız.
Bir tabloyu nasıl aktarabiliriz?
Kızlar sizi bırakın.